Ramazan ayı bizim için önemlidir. 11 ayın sultanı diye ifade ettiğimiz Ramazan ayı hem İslam dünyasında, özellikle de Türk dünyasında, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Ramazan ayı özel bir karşılamayla karşılanır ki bu karşılamayı ilk önce biz camilerimizin mahyalarında, özellikle Ulu Cami'nin mahyalarına, minarelere mahya asmak suretiyle Ramazan ayını karşılarız. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın belirlemiş olduğu temayla birlikte karşılarız. Tabii İslam dini temizlik dinidir. Dolayısıyla Ulu Cami her saat, her an temiz olduğu gibi Ramazan'a ait de özel bir bakım ve temizliğin gerektiğini ifade etmek istiyorum. Şu anda camimizin içerisinde halılarımızın yıkanmasıyla beraber yine halılarımıza koku giderici, etrafın detaylı bir temizliğinin yapılmasıyla ilgili hummalı bir çalışma var. Yine havuzdaki suyumuzun yenilenmesi, havuzun temizliği, havuzda abdest alacak olan vatandaşlarımızın hijyen bir ortamda abdestlerini alabilmeleri hususunda büyük bir temizlik var. Bunun yanı sıra dışarıdan gelen hanım kardeşlerimizin aynı zamanda Ulu Cami bir hat müzesidir. Yerli ve yabancı turistlerimizin dikkatini çekerler. Özellikle giymiş olduğu giysiler, yani başlarına almış olduğu örtüler veya etekleri veya feraceleri tamamen kendilerine özel olarak üretilmiş. Yani tek kullanımlık Ulu Cami'de hijyen noktasında azami derecede dikkat edildiğini, sürekli dezenfekte işlemlerinin yapıldığını, sabah namazıyla beraber temizliğin başlandığını, öğlen namazından sonra tekrar aynı temizlik, dezenfektan işlemlerinin devam ettiğini, ikindi namazı, akşam namazı ve nihayetinde günde 5 defa en az Ulu Cami bu aynı işlemlerden geçer. Ama elbette ki Ramazan ayı ile ilgili de özel hazırlığımız, yani halıları yıkamamız, tekrar özel bir koku ile oraları dezenfekte etmemiz söz konusu. Ulu Camimizde takriben 16 kişi bizim dernek çalışanımız olarak çalışıyorlar. Bunun yanı sıra Büyükşehir Belediye'mizin güvenlik görevlileri vardır. Takriben 18 kişi de onlar. Bu kadroyla beraber Ulu Cami'de hizmet veriyorlar. Yani aslında baktığınız zaman Ulu Cami için büyük bir kadro. Gece ve gündüz bu hizmeti devam ettiriyorlar.